Başarının kapısı içeriye doğru açılır, dışarıya doğru değil. Gereken güce sahipsiniz. Gereken azim ve kararlılığa, sabır ve çalışkanlığa. Günlük alışkanlıklarınız derinlerdeki inancınızı yansıtır. Eğer sabah kalkınca açma ve börek yiyorsanız yemekten keyif almanın sağlığınıza göre etkisine göre daha önemli olduğuna inanıyorsunuz demektir. Kendinizi sevmiyorsanız etrafınıza nazik olmazsınız. Ofisteki insanlara tebessüm etmezsiniz. Kimse sizin potansiyelinize sahip değil. Bu sizi özel yapar. Zorlandığınız işleri yapın. Eğer sabah yedide kalkıyorsanız yarım saat erken kalkmayı deneyin. En azından çabalayın. Gün boyunca yaptığınız işlere bakın. Kolay işlerin mi ustasısınız yoksa zor işlerin mi? Sebze yemek zor iş, cips yemek kolay iş, dizi izlemek kolay iş, kitap okumak zor iş. Bugün küçük de olsa size mikro kazanım sağlayacak iş yapın. Bunu yaptıkça kendinize olan saygınız artar. En azından çabalayın. Kendinize verdiğiniz sözleri tutun. En azından çabalayın.